Herkese merhabalar. Ben Yeşim Vatantürk. Bugünün konusu Instagram rehber. Bazı hesaplarda Instagram kılavuz diye de geçiyor. İkisi de aynı şey. Instagram rehberinin nasıl kullanıldığını merak ediyorsanız eğer doğru videodasınız. Instagram rehberinin adım adım nasıl kurulduğunu sizlere gösteriyorum ve birçok örneğim var. Haydi başlayalım. Instagram'ın birçok özelliği mevcut. IGTV'sinden tutun da Reels'e kadar ve rehberler. Peki Instagram neden sürekli bu yenilikleri yapıyor? Çünkü kendi uygulamasında sizlerin daha fazla zaman geçirmenizi istiyor. Bunun tabii ki ticari sebepleri de var. Siz ne kadar çok zaman geçirirseniz Instagram size o kadar çok reklam gösteriyor. Instagram da bir yerden yoluna bakmalı. Neden Instagram rehber kullanmalısınız? Takipçilerinizin dikkatini üzerinizde tutmanız çok önemli. Ve dikkatlerini üzerinizde tutmanız için sizin sürekli bir gönderi paylaşıyor olmanız, hesabınızı güncel tutmanız gerekiyor. Hemen ufak bir hesap yapalım. Ayda 20 gönderi paylaşan bir hesabı ele alalım. Tabii ki çeşitli hesaplar farklı stratejilere göre ayda 5, 20, belki de her gün paylaşım yapması gerekiyor. Şu anki örneğimiz ayda 20 gönderi paylaşan bir hesap. 20 çarpı 12 dersek bir yıl içerisinde tam 240 gönderi yapar. Bu gönderilerin her birisi için zaman, emek ve yaratıcılık kullanıyorsunuz. Peki yılın sonunda 240. gönderiniz kadar ilk attığınız gönderi de değerli değil mi? Tabii ki de çok değerli. Bir yıl önceki gönderinizi reklama çıkarak etkileşim almaya devam edebilirsiniz. Ben size şu an organik bir şekilde nasıl etkileşim alabileceğinizden bahsediyorum. İkinci sebep. Dağınık severleri hariç tutuyorum. Dijital dünyada her şey çok hızlı gelişiyor. 20 Ocak 2020 analizlerine göre bir saniyede tam 100 tane Instagram gönderisi paylaşılıyor. Hal böyle olunca dijital dünyada etkileşimler çok hızlı, akış çok hızlı yenileniyor ve sizin hedef kitlenizi gönderinizde tutmanız için sadece birkaç saniyeniz varken hiç kimse 240 gönderi kaydırıp en altta güzel bir gönderi bulabilir miyim acaba diye gezmez. Bu yüzden Instagram rehber kullanmanız gerekiyor. Bizim amacımız bir yol haritası sunarak kullanıcılarınıza doğru gönderiyi göstermek. Üçüncü sebep. Rehberler Instagram hesabının büyümesine katkı sağlar mı? Efsane bir şekilde katkı sağlar. Rehber kullanmanızın mantıken ne kadar önemli olduğundan bahsettik. Haydi şimdi bu rehberler nedir? Ne amaçla kullanılır ve kurulumu nasıl yapılır? Ona geçelim. Şu an için 3 farklı rehber kullanabiliyoruz. Bunlardan bir tanesi yerler rehberi, Diğeri ürün rehberi ve diğeri gönderi rehberi. Peki bu rehberler nasıl kullanılıyor? Günümüz piyasasından size birkaç örnek hazırladım. İlk önce ürün rehberiyle başlayalım. Instagram'da ürünlerinizi tanıtan ve satışa yönlendiren bir mağazanız varsa eğer kesinlikle ürün rehberi tam size göre. Görmüş olduğunuz gibi LC Waikiki de bu mantıkta bir rehber kullanıyor. Tek blazer ile çok tarz nasıl olunur rehberi buna kesinlikle örnek. Burada satışa yönlendirdiği gibi kullanıcıların bu ürünü aldıklarında nasıl giyebileceklerine dair fikir veriyor. Böylelikle ya ben bu giysiyi alsam gardırobumda hangi giysiyle kombinlerim düşüncesini de ortadan kaldırarak tamamen satışa yönlendiriyor. Gelelim gönderi rehberine. Netflix Türkiye kendi gönderilerini rehberleyen profesyonel Instagram hesaplarından bir tanesi. Bir başkadır nostalji rehberinde kendi yayınladıkları nostaljiye dair filmleri, dizileri gösteriyor. Böylelikle kullanıcıya eğer nostaljiye dair bir film arıyorlarsa tek bir bakışta, yani tek bir rehberde birden fazla gönderiyi sunmalarına olanak tanıyor. Instagram rehberlerinin mantığını öğrendik ve çeşitli örnekler gördük. Şimdi Instagram rehberi nasıl kurulur? Ona geçelim. Profil hesabımıza geldiğimizde sağ yukarıda artı işareti var. Burada en altta rehber seçeneği var. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Bazılarında kılavuz olarak geçebilir. Eğer seçeneklerde rehber görmüyorsanız şu taktiği uygulamanız gerekiyor. Benim Instagram profilime gelin, rehber simgesine tıklayın, rehberime gelin ve en altta rehber oluştur butonuna tıklayarak rehberinizi oluşturabilirsiniz. Rehber oluşturalım. Artıya tıkladım. Rehbere tıkladım. 3 seçenek sunuyor. Yerlerle alakalı mı? Ürünlerle mi alakalı yoksa gönderilerle mi alakalı? Ben gönderilerle alakalı bir rehber kurmak istiyorum. Gönderileri seçtiğimiz zaman önümüze kaydedilenlerimiz ve gönderilerimiz olmak üzere iki sayfa geliyor. Gönderilerime geliyorum. Buradan hangi gönderime dair rehber oluşturmak istiyorsam onları seçiyorum. Şu an ben network marketing ile ilgili bir rehber oluşturmak istiyorum ve onunla ilgili gönderilerimi seçiyorum. İleri dedim. Ad ekle kısmı rehberimizin başlığı. Rehberimizi tanımlayan bir başlık yazarsak tıklanabilirliği daha da artar. Kapak fotoğrafını değiştir tıkladığımız zaman gönderilerim, kaydedilenlerim ya da rehberler arasından bir kapak fotoğrafı seçmemi istiyor. Ben buradaki fotoğrafımı koyacağım. Bu rehber ne hakkında? İsteğe bağlı diyor. Eğer Instagram size bir seçenek sunuyorsa, bir özellik sunuyorsa muhakkak kullanın. Hiç öyle isteğe bağlı vesaire değil. Kesinlikle size bir getirisi olacaktır.
Gerekli yerleri doldurdum. Şimdi ileri diyerek rehberimin ön izlemesini görebilirim. İki gönderiden oluşan rehberim bu şekilde. Ve paylaş diyerek rehberimin profilimde yayınlanmasını sağlıyorum. İşte rehberim eklendi. İlk rehberim hesap güvenliğinizi nasıl artırabilirsiniz bunun üzerineydi. Ve bir Reels videosu çektim. 25.000 izlendi 1,5 haftada. Eğer siz de merak ediyorsanız güvenliğinizi nasıl artırabileceğinize dair aşağıdaki hesabımdan Reels videomu izleyebilirsiniz. Rehber bir gönderi eklemenize müsaade etmiyor. En az iki gönderi eklemeniz gerekiyor. O yüzden ben aşağıya her rehberimin altına gidebilecek vaziyette bir gönderi ekledim. Bunu kendi gönderilerinizden yapabildiğiniz gibi kaydedilen gönderilerinizden de seçip yapabilirsiniz. Yeni bir rehber oluşturalım. Bu sefer yerlerden bahsedelim. Instagram konumunuzu kullanmak isteyecektir. Uygulamayı kullanırken izin ver dediğinizde öneriler gelecek. Örnek olarak Anıtkabir'i ekledim. Bir yer eklediğim için ileri tuşuna basamıyorum. Yeni bir yer ekleyeceğim. Tekrar Anıtkabir yazıyorum. Bu sefer başka bir yerini seçeceğim. Ankara Anıtkabir. Burada paylaşılan gönderilerden seçebiliyorum. Görsellerden seçtim ve ileri dediğimde, paylaş dediğimde artık yerlerden oluşan bir rehberim var. O rehberimde bu şekilde görebilirsiniz. Burada başkalarının gönderilerini eklediğim için sol altta o kişilerin isimleri yazıyor. Ve tıkladığımızda oraya gidiyor. Şimdi ürün rehberi nasıl yapılır onu görelim. Yine aynı mantıkta ürünlere tıkladığımda karşınıza gelen liste sizin takip ettiğiniz hesaplardan oluşuyor. Özellikle bir şey ararsanız eğer o şekilde aradığınız hesaba gidebiliyorsunuz. Benim çok sevdiğim, severek de giydiğim Kaft ürünlerinden size örnek göstermek istiyorum. Buradan şöyle yaza uygun renkler seçelim. Birkaç tane de seçebiliyoruz bir gönderi için. Yeni bir ürün ekledim. Yine Kaft. Buradan da şöyle güzel bir çanta seçelim. Tamamdır. Şuna dikkat edin. Seçtiğiniz ürünün adıyla ilgili bilgiler otomatik geliyor. Bu rehber ne hakkında? Muhteşem yaz ürünleri diyelim. İleri diyelim ve paylaş diyelim. İşte bu kadar basit. Hem ürünlerimizi sergileyebiliyoruz, hem gezdiğimiz muhteşem yerleri sergileyebiliyoruz, hem de gönderilerimizi öne çıkartabiliyoruz.
Kişisel hayatımda da her zaman düzenden yanayımdır. Instagram rehberleri de bu yüzden ayrı bir sempati duyuyorum. Birisi benim hesabıma geldiğinde emek vererek hazırladığım bütün gönderileri tek tıkla ulaşması gerekiyor. Siz de bu mantıkla gönderilerinizi ön plana çıkartabilirsiniz. Ürünlerinizi 50 TL ve altı kampanyalı ürünler olmak üzere bir katalog misali Instagram rehberinizde sergileyebilirsiniz. Eğer bir gezi bloğuysanız gezdiğiniz yerlerde çektiğiniz fotoğrafları gösterebilirsiniz. Haftaya pazar yeni bir video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın.